Federasyonlar dediniz mesela. Aşçılarımızın sıkıntılarına değinmeleri gerekirken dediniz. Mesela 2020'den beri pandemi süreci var ve neredeyse hiçbir federasyon, hiçbir aşçılık derneği asli görevlerini yerine getirerek aşçılarımızın yanında yer almadılar.
Biz iş ve işçi bulma kurumuyuz. Bak Tolga'cığım, biz iş ve işçi bulma kurumumuyuz.
Yani
Hülya Hanım dediler bana. Ya icabında iş ve işçi bulma kurumu olacaksın.
ya iş ve işçi bulma kurumu olmasam bile, yani bu bir bahane değil, olmasam bile dernekçilik zatında diyorsun ya işte meslektaşlarımızın sorunlarını dile getirelim.
Yahya Bey, ya
Sen bunu bile dile getirmiyorsun ki. Yani sen diyorsun ki biz işte aileyiz. Sen ailenin içinde olan sıkıntıları dile getirenleri bile dışlıyorsun. Nasıl aile oluyorsun? Diyor ya işte biz büyük bir aileyiz diyorlarmış geçenlerde biz.
yok.
<laughs> Yani
Neden bu kadar bölük pörçüksünüz o zaman? Neden? Yani bu meslekten para kazanan, milli takım üniformasını giyip de sükse yapanlar bu meslek için bir adım attılar mı? Bir merdivenin basamağını çıktılar mı?